Akıllı mercek uygulaması ile göze lazer yapmak aynı şey mi? Tabii ki hayır. Peki ne farkları var? Herhangi bir aksesuar kullanmadan hem yakını hem uzağı görmek isteyen bir kişi bize geldiğinde öncelikle kişinin yaşına bakmamız lazım. Neden? Ortalama 43 yaşından önce ise bu kişi hem yakını hem uzağı kendi merceğiyle görebilmektedir. Bu durumda biz korneasına, göz bebeğine lazer yaparak yeniden şekil verdiğimizde o yaşa kadar hem uzağı hem yakını görmeye devam edecektir ve bu nedenle bu yaş gruplarında biz eğer göz bebeği uygunsa lazer cerrahisini ön planda uyguluyoruz. Ama ortalama 44'lü 45'li yaşları geçmişse kişi bu durumda yakın görmesi bozulacaktır ve yakını görmek için gözlük kullanmak gerekecektir. Bu noktadan itibaren herhangi bir aksesuar kullanmadan yakını ve uzağı kalıcı ve net görmek istiyorsa o zaman gözün içine koyacağımız, uygulayacağımız bir akıllı mercek bu problemini ömür boyu çözecektir. Herhangi bir aksesuar kullanmadan hem yakını hem uzağı ve numara değişmeden kalıcı bir şekilde görmeye başlayacaktır. O zaman son cümle ne olmalı? Böyle bir kişi bize geldiğinde yaşına bakıyoruz. Eğer 43 yaş öncesindeyse ortalamalarda biz lazer uygulayarak hem yakını hem uzağı görmesini sağlıyoruz. Bu yaşlardan daha büyükse kişi bize geldiğinde bu noktada akıllı mercek uygulayarak ömür boyu kalıcı bir şekilde çözüm sağlamış oluyoruz.